Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muraca, muracaatun lima sebeka. Geçmişe bir müracaat, bir bakış, göz atış. Yani geçmişle ilgili burada sorular verecek. Yani hac bölümünü anlattık. Hac bölümüyle ilgili ne yapacak? Bizlere e, soru soracak. Ecib, cevap ver. Anil esiletil atiyeti. Gelecek olan sorulara cevap ver diyor. Bir, soru bir. Arifil haccı. Haccı tarif et. Ve zikür zikret hikmehu hikemehu hikmehu hikemehu haccın hikmetlerini zikret. Ve hikmetehu haccın e, yok. Ve zikür zikret hükmehu haccın hükmünü zikret. Daha ve hikmetehu haccın hikmetini zikret. Daha ve delile fardiyeti haccın farz oluşunun delilini zikret. Birinci soru. İkinci soru. Uzkür zikret neyi? Sebebe vücubil haccı. Haccın vacip olmasının sebeplerini zikret. Daha ve şuruda vücubi edaihi haccın edasının vacip olmasının şartlarını zikret. Daha ve şuruda sıhhatihi haccın sahih olmasının şartlarını zikret. Üçüncü soru. Uzkür zikret erkanel haccı haccın rükünlerini. Daha ve ehemme vacibatihi haccın vaciplerinin en mühimlerini. Daha ve sünenehu haccın sünnetlerini. Ve beyne ve beyin beyan et neyi vaktehu haccın vaktini ne yap? Beyan et. Dört. Arif tarif et el ihrama ihramı ve bima ve bime ne ile yekunu olur ihram. İhramı tarif et ve ihram ne ile olur? Ve zikür zikret mevakitehu e, o ihramın vakitlerini e, el mekaniyete bir ihtisarin. Bir ihtisarin, bir ihtisarin demek özetle e, ihramın e, veya haccın e, mekansal mikatlarını ne yap? Zikret. Beş. Beyin beyinil huduvati adımları açıkla. Elleti öyle adımlar ki yef'aluha onu yapıyor kim? El haccu hacı. Hacının yapmış olduğu e, adımları. E, nereden? Min vakti ihramihi ihram vaktinden, ihrama girmesi vaktinden ila en yentehiye min ef'alil hacci hacı fiillerinden hacı fiillerini bitiren bitimine kadar, hacı fiillerinden boşanana kadar, hac fiillerini bitirene kadar ihramın vaktinden bu vakte kadar e, haccın ne yap e, hac fiillerinin adımlarını beyan et, açıkla. Altı. Arif tarif et neyi? El umrete umreyi ve beyne hukmiha şey ve beyin açıkla neyi? Hukmaha umrenin hükmünü açıkla. Daha ve miqateha Mikatını açıkla. Ez-zemaniye vel mekaniye. Umrenin e, zamansal ve mekansal mikatlarını açıkla. Daha ve ruknaha, umrenin rüknünü açıkla. Ve şurudaha, umrenin şartlarını açıkla. Ve vacibatiha, ve umrenin vaciplerini açıkla. Vacibe teha dememiz gerekiyordu ama cem-i müennes salim olduğu için ve vacibatiha diyoruz. Yedinci soru. Beyin, beyan et. Neyi? Keyfiyetel umreti. Umrenin yapılışını açıkla. Beyan et. Ve zikür, zikret el umure elleti, öyle işleri zikret ki, öyle durumları zikret ki tuhalifu, muhalefet ediyor fiha onda el hacce. E, umrenin hacca muhalefet ettiği işleri ne yap? Zikret. Yani e, hangi hususlarda hacdan ayrılıyor? Hangi hususlar hacda var? Hangi hususlar umrede yok? Sekizinci madde. Arifil kırane, kıran haccını tarif et ve beyin, beyan et, hükmehu, onun hükmünü beyan et. Ee, ve şurudahu, kıran haccının şartlarını beyan et. Ve keyfiyetehu, ve kıran haccının yapılışını ne yap? Tarif et. Dokuz. Arifit temettu'a, temettu haccını tarif et. Ve beyin, beyan et, hükmehu, o temettu haccının hükmünü ve şurudahu, şartlarını ve keyfiyetehu, temettu haccının yapılışını beyan et. Ve limâzâ, niçin lem yekün olmadı li ehli Mekke'te, ehli Mekke için olmadı, Mekke'de oturanlar için olmadı. Temettu'un ve la kiranun, yani Mekke'de oturan kimseler niçin kıran ve temettu haccını yapamıyor? Onu açıkla, tarif et. on. Ee, Kassim, taksim et, cinayetel e, muhrimi, ihramının cinayetlerini taksim et, kısımlara ayır. Yani hangi cinayetten dolayı dem gerekiyor? E, demden işte e, bedene gerekiyor. Hangisinden bedene, hangisinden dem, hangisinden sadaka, hangisinden fitre miktarı e, sadaka gerekiyor. Onları taksim ediyor. Ve tekellem, konuş, ala külli kısmin minha. Bu ihramlının cinayetlerinden olan her bir kısım üzerine konuş. on bir. Arifil hediye. E, hacda kesilen şükür kurbanı olan hediyi tarif et. Bu hediyeyi kim kesiyor? İfrat haccında olanlar kesmiyor. Yani Mekkeli olanlar kesmiyor. Temettü ve kıran haccı yapan afakiler, yani hac ve umreyi bir arada yapma kolaylığını elde eden ve bunun için şükür kurbanı kesen kimseler diyoruz. İşte buna, o kurbana hediye kurbanı deniyor. Bu hediyeyi tarif et ve beyin, açıkla, vakte zebhi, e, kesilme vaktini açıkla ve mekanehu, e, ve kesilme mekanını, o hediyenin kesilme mekanı nerede kesilmesi lazım ve hangi zamanda kesilmesi lazım. on iki. Tekellem, konuş, ala ziyaretir Resulü, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i ziyaret etme üzerine konuş. Bir haytü, şöyle ki Tuşevviku şevklendirsin ennâse insanları ileyha Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi ziyaret etmeye e, insanları teşvik edecek şekilde Peygamber Efendimiz'i kabrini ziyaret etme üzerine konuş. Temme tamam oldu. Bi avnillahi Allahu Teala'nın avnu ve desteğiyle, yardımı ile ve tevfikihi başarıya ulaştırması ile bu kitabımız Nurul İzah kitabımız tamam oldu, bitti. Tabi biz sadece Nurul İzah kitabımızdan hac bölümünü bitirdik. Velhamdülillahi Rabbil alemin.